Hepimiz acı bir güne uyandık. altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde Türkiye ve Suriye iki büyük depremle sarsıldı. Neredeyse herkes seferber oldu ve enkaz altında kalan binlerce insana yardım etmek için ellerinden ne geldiyse yapmaya çalıştılar. Biz de halk olarak depremzedelerin yaşadığı travmayı derin bir şekilde hissettik. Bu sarsıcı olayı hiç yaşamamış olsak bile sanki bizzat yaşıyormuş duygusuyla üzüldük, ağladık, gücümüz yettiğince yardımcı olmaya çalıştık. Hala da olmaya devam ediyoruz. Tüm dünyayı bu derece etkileyen bir felakete kayıtsız kalmak elde değil. Öyle ki bu olay yediğimiz yemekten, içtiğimiz sudan, yattığımız sıcacık yataktan bile zevk almamaya, hatta bu imkanlara sahip olduğumuz için kendimizden utanmaya kadar giden bir dizi duygu yaşattı bize. Bu felakete maruz kalmanın, saatlerce enkaz altında hayatta tutunmaya çalışmanın, hayatta kalsa bile yakınlarının ve hiç tanımadığı binlerce insanın kurtulmasını çaresizce beklemenin ve daha birçok sarsıcı olayın yaşattığı duyguları belki bilemeyiz. Ama sonuçta hepimiz insanız. Ve bu yüzden fiziksel ve ruhsal açıdan zorluk yaşayan birini gördüğümüzde birçoğumuz etkileniyoruz. Hatta bu durum bazen öyle bir noktaya geliyor ki yaşadığımız için büyük bir suçluluk hissediyoruz. Başkaları acı çekerken veya hayatını kaybederken yaşamımızın bize bağışlandığı fikri bazı durumlarda dayanılmaz bir hal alabiliyor. Ancak bu duyguları hissetmemiz aslında gayet normal. Bir grup insanın ya da büyük bir kitlenin maruz kaldığı doğal afet, kaza, terör saldırısı, işkence, şiddet ve savaş gibi travmatik deneyimlerden sağ olarak çıkmayı başarabilen insanlarda görülen bu durum, hayatta kalmanın suçluluğu, yani İngilizcesiyle survivor guilt olarak adlandırılır. Kurtulanlar diğer insanların ölümüne şahit olup hayatta kalmayı başararak yanlış bir şey yaptıklarına inanırlar. Bu durum ilk kez Nazi Almanyası rejimi Avrupa'daki milyonlarca Yahudi'yi öldürdükten sonra bu katliamdan sağ olarak kurtulanlarda gözlemlendi. İkinci Dünya Savaşı'nın başlarında Naziler tarafından işgal edilen Polonya'da kırktan fazla toplama kampı oluşturulmuştu. Kampa getirilen mahkumlar en ufak nedenlerden dolayı dövülüyor ve idam ediliyordu. Bu kampların en kötü şöhretli olanlarından biri Auschwitz kampıydı. Buraya ilk başta mahkum olarak getirilen Hollandalı psikiyatrist Eddie de Wind zamanla kendini kanıtlamış ve burada kamp doktoru olarak görev yapmaya başlamıştı. Eddie'yi diğer mahkumlardan ayıran bazı avantajları vardı. Öncelikle tıp eğitimi almıştı ve savaş zamanında askerlerden sonra en çok ihtiyaç duyulan meslek grubu sağlıkçılardı. Eddie Almanca, Flemenkçe ve Fransızca biliyordu. Bu durum onun kamptaki üst rütbeli subaylarla iletişim kurmasını da sağlamıştı. Bu şekilde Eddie hayatını kurtarmasına yardım edecek avantajlara erişimini kolaylaştırmıştı. Sonunda da şansı yaver gitmiş ve bir şekilde toplama kampından kaçmayı başarmıştı. Fakat ardında bırakmak zorunda kaldığı binlerce insan gaz odalarında öldürülmüştü.
Soykırımın toplam boyutu ise muhtemelen düşündüğünden çok daha büyük olacaktı. bin dokuz yüz kırk beş yılında Berlin düştüğünde gaz odalarında ve fırınlarda yakılarak öldürülenlerin sayısı milyonları aşmış durumdaydı. Bu olaydan birkaç yıl sonra bin dokuz yüz kırk dokuzda Eddy binlerce insanın yaşadığı bu zulmü psikoloji dünyasına toplama kampı sendromu olarak tanıttı. Aynı zamanda toplama ve imha kamplarının eski mahkumlarına özgü bazı patolojik yan etkiler de belirledi. Eddy'nin çalışmalarına göre bu insanlarda kaygı, depresyon, zihinsel bozukluk, sosyal çevreden uzaklaşma, uyku bozukluğu, kabus görme, fiziksel şikayetler ve ruh halinde dalgalanmalar şeklinde birçok belirti görülüyordu. Daha sonra birkaç terapist toplama kampı sendromunun semptomlarının benzerlerini toplu olarak yaşanan diğer travmatik durumlardan sağ kurtulan insanların da gösterdiğini fark ettiler. İşte survivor guilt yani hayatta kalma suçluluğu terimi de ilk kez bin dokuz yüz altmış yılında terapistlerin bu gözlemleri sonucunda ortaya çıktı. Sonraları terim bir tanı olmaktan çıkarak travma sonrası stres bozukluğu teşhisinin semptomları arasında yer aldı. Teşhisin konulmasının üstünden yıllar geçtikten sonra altı Mart bin dokuz yüz seksen yedi gecesi M S Herald of Free Enterprise feribotu Belçika'nın Zeebrugge limanından ayrıldıktan birkaç dakika sonra alabora oldu. yüz doksan üç yolcu ve mürettebat hayatını kaybetti. Olaydan sonra kazadan sağ kurtulanların yüzde altmışının suçluluk duygusu hissettiği gözlemlendi. Yaşadıkları bu duygunun kaynağı incelendiğinde ise altında yatan sebepler şunlardı. Diğerleri ölürken kendileri hayatta kaldıkları için suçluluk duyuyorlardı. Kaza esnasında başka insanları kurtarmak amacıyla yapmak istedikleri ancak yapamadıkları eylemler için kendilerini suçlu hissediyorlardı. Ve kazadan kurtulmaya çalışırken, kaçarken birini ezdikleri ya da zarar vermek zorunda kaldıkları için suçluluk duygusu yaşıyorlardı. Bu belirtilere ek olarak kazazedeler yaşadıkları bu felaketi düşünmekten kaçınıyor ve gerçekte ne olduğunu hatırlamak istemiyorlardı. Ayrıca kazazedeler hayatını kurtarmaya çalıştıkları insanların ölümünden ve ölmesine mani olamadıkları kişilerden de kendilerini sorumlu tutuyorlardı. Tüm bunların yanı sıra hayatta kalma suçluluğu sadece kitleleri etkileyen olaylarda değil, bireysel olarak yaşanan kayıplarda da gözlemlenmişti. üç Şubat bin dokuz yüz elli dokuzda Amerikalı şarkıcı Buddy Holly ve grubunun seyahat edeceği uçağa bir kişinin binmemesi ve otobüsle gitmesi gerekiyordu. Bunun üzerine grup üyeleri kendi aralarında kura çekti. Kura sonunda kaybeden The Big Bopper olarak bilinen Giles Perry Richardson oldu. Ancak Bopper hasta olduğu için grubun gitaristi Waylon Jennings uçaktaki yerini Bopper'a devretti. Ayrıca grup vedalaşırken Bopper Jennings'e umarım otobüsün kaza yapar dedi. Buna karşılık olarak Jennings de umarım uçağınız düşer diye karşılık verdi. Ancak Jennings kendi aralarında yaptıkları bu şakanın gerçek olacağını hiç tahmin etmemişti. Jennings hariç grubun üç üyesinin içinde bulunduğu uçak düştü ve grubun diğer üyeleri bu kazada hayatını kaybetti. Jennings ise yaşadığı suçluluk duygusunu ölmesi gereken bendim, onlar öldü, Bopper yerine ben ölmeliydim, o şakayı yaptığım için öldüler şeklinde ifade etmişti.
Tarih on beş Nisan bin dokuz yüz seksen dokuzu gösterdiğinde Stephen Whittle adında bir adam Waylon Jennings ile aynı duyguları paylaşacağı talihsiz bir olay yaşadı. Whittle, Liverpool'la Nottingham Forest arasındaki yarı final maçı için bilet satın almıştı. Ancak Whittle koyu bir Liverpool taraftarı olmasına rağmen işi nedeniyle maça gidemeyeceğini anlayınca biletini başka bir arkadaşına sattı. Maç başlamak üzereyken bir polis görevlisi giriş turnikelerindeki kalabalığı azaltmak amacıyla C çıkış kapısının açılmasını emretti. Fakat bu durum stadyumdaki ağıllarda çok büyük bir taraftar akınının oluşmasına sebep oldu. Aşırı kalabalığa ve yüke dayanamayan ağıllar ise birçok insanın üzerine yıkıldı. doksan yedi kişinin ölümüne ve yedi yüz altmış altı kişinin yaralanmasına sebep olan bu kazada Whittle'ın yerine maça giden arkadaşı ve ailesi de hayatını kaybetti. Kazayı öğrendikten sonra Whittle, bileti arkadaşına sattığı için büyük bir suçluluk duygusu yaşadı. Arkadaşı ve ailesinin ölümünden kendisini sorumlu tutuyordu. Bu olaydan sonra bir daha maçlara gitmedi ve yirmi altı Şubat iki bin on birde intihar ederek hayata gözlerini yumdu. Bu iki olayda da kişiler kendilerinin başına gelecek olan felaketi yaşamaktan kurtulmuş fakat bilmeyerek bu felaketin yaşanacağı yere başkalarını göndermişlerdi. Hayatın olağan akışına uygun olarak yaptıkları seçimlerin sonucunda birileri hayatını kaybetmişti. Elbette bunun olacağını bilemezlerdi. Yaşadıkları pişmanlık ve suçluluk duygusu sevdikleri insanları bilmeden de olsa ölüme göndermeleri düşüncesinden kaynaklanıyordu. Fakat hayatta kalmış olmanın verdiği suçluluk duygusunu yaşamak için yalnızca birilerinin ölümüne sebep olmamız gerekmiyor. Bu duruma yaşanan bir okul saldırısında hiçbir suçu olmamasına karşın sırf bu katliamdan sağ olarak kurtulduğu için suçluluk duyan Sidney Ailon'un hikayesi örnek verilebilir. on dört Şubat iki bin on sekizde on dokuz yaşındaki Nikolas Cruz, Florida'daki Marjory Stoneman Douglas Lisesi'nde öğrencilere ve okul personeline ateş açarak adeta bir katliam gerçekleştirdi. Saldırı sonucu on yedi kişi hayatını kaybetti ve yine on yedi kişi yaralandı. Saldırıdan sağ kurtulan Sidney ne yazık ki kendisi kadar şanslı olmayan yakın arkadaşını bu saldırıda kaybetmişti. Hayatta kalmanın vermiş olduğu suçluluk duygusu bir türlü peşini bırakmıyordu. Kendisine travma sonrası stres bozukluğu tanısı konuldu. Olaydan yaklaşık bir sene sonra Sidney on dokuz yaşında intihar ederek yaşamına son verdi. Sidney'nin yaşadığı bu ağır suçluluk duygusu bazı insanlar tarafından anlaşılmayabilir. Sonuçta saldırıyı kendisi düzenlememiş ve birilerini öldürmemişti. Ancak böyle durumlarda özellikle ergenler ve genç yetişkinler kendilerini daha acımasız bir şekilde suçlamaya meyillidirler. Olay anında harekete geçmeyi başaramadıkları için yoğun bir acı hissederler ve diğerlerinin kendisinden daha cesur davrandığına inanırlar. O an olayın verdiği şokla donup kalarak hiçbir şey yapmayan ya da saklanan kişilerse daha farklı davranabilecekleri ihtimalini düşünerek kendilerini sürekli suçlarlar.
Tüm bunların yanı sıra yaşanan bu ortak duygu sadece büyük saldırılarda ve kazalarda hissedilmiyor. Pensilvanya Üniversitesi'nden Tara Perloff tarafından iki bin on dokuz yılında yapılan bir araştırmada kanseri atlatan her on kişiden altısının hayatta kaldığı için suçluluk duyduğu sonucu ortaya çıktı. Kanseri yenen kişilerin genel olarak duyduğu suçluluk ise tam olarak şu cümleden ibaret: Dünyaya daha fazla katkısı olacak birçok insan varken neden ben kurtuldum? Buna ek olarak kanser tedavisinin ne kadar zorlu ve yıpratıcı olduğu da göz ardı edilemez. Bu süreçten sadece kanserle savaşanlar değil, onların yakınları da etkileniyor. Bazen bu suçluluk duygusu, sevdiklerinin kendileri için çok fazla fedakarlık yaptığını gördüklerinde de ortaya çıkabiliyor. Ayrıca yaşamın ne kadar değerli olduğunu anlayıp, hayata tutunmak için kendilerine bazı sözler veren ancak kanseri yendikten sonra tüm bu sözleri yerine getirmediğini fark eden kişiler de genellikle bu duyguyu yaşamaktan kaçamıyor. Bütün bu olaylara baktığımızda büyük bir felaketin kapımızı çaldığından habersizken yapacağımız seçimlerin bu felakete yol açacağını tahmin edemiyor oluşumuz hayatın iplerini ellerimizde tutamayacağımız anlamına gelir. Hiçbir zaman tehlikelere karşı tam anlamıyla hazırlıklı olamıyoruz. Belki geleceği öngörebiliyor olsaydık yaşanacak tüm olumsuz olaylara karşı elimizden ne geliyorsa yapmaya çalışırdık. Fakat modern dünyada hali hazırda var olan ve hayatta kalma dürtümüzü tetikleyen her şeyi kontrol etme duygumuz bizi ele geçirse dahi yapabileceklerimiz sınırlı. Ve açıkçası bunu bilmek gözümüzü korkutuyor. Ancak bir noktada yaşanan tüm felaketleri bilebiliyor olsaydık o zaman üzerimize kaldırabileceğimizden fazla bir yük biniyor olmaz mıydı? Yaşanacak her olayı tahmin edebilseydik ve dünyanın her yerine aynı anda yetişmeye çalışsaydık bu ne kadar yorucu ve ıstırap verici olurdu, öyle değil mi? Gücümüz ve yapabileceklerimiz sınırlı olurdu ve yetişemeyeceğimizi bildiğimiz her yardım çığlığı için kendimizi daha fazla suçlardık. Bu sebeple her ne kadar zor da olsa bu durumu kabullenmek ve üstesinden gelmeye çalışmak bizim ve bize ihtiyacı olan insanlar için çok önemli. Birçok ölüme şahit olurken hayatta kalmanın bir anlamı olmadığını düşünebiliriz. Fakat bu duruma başka bir açıdan bakarsak ömrümüzün ne kadar kısıtlı bir süreye sığdırıldığını ve bu kısıtlı zamanın çok değerli olduğunu da hatırlayabiliriz. Ürettiğimiz ve dokunduğumuz her şeyi güzelleştirerek yaşamımıza ufak da olsa bir anlam katmanın ne kadar kıymetli olduğunu fark edebiliriz. Birbirimizin acılarını paylaşmak, iletişim kurmak, ihtiyacı olanlara yardım etmek bir nebze de olsa hayatta kaldığımız için duyduğumuz suçluluk duygusunu hafifletebilir. Ve en önemlisi, bilinçli ya da bilinçsiz olarak sürekli felaket haberlerine maruz kalmak bir süre sonra kendi rutinimize alışmamıza, hayatımızı idame ettirmemize engel olur. Yoğun acı ve ıstıraptan biraz olsun kendimizi soyutlamak ve sevdiklerimize zaman ayırmak, kendimize ve çevremize yapacağımız en büyük iyiliklerden biri olacaktır. Bu durum bu insanların yaşanan acıları göz ardı ettikleri anlamına da gelmez. Belki de güçlenip tekrar birbirlerine yardım eli uzatmak için küçük bir nefes almaya ihtiyaçları vardır.